Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle kolay bir örgü modeli hazırladım. Modelimiz iki sıradan oluşmaktadır. İlmek sayımız da üç ve katlarından oluşmaktadır. Yani üçün katları olacak şekilde şişinize ilmekleri attığınız zaman rahat bir şekilde modeli kurabilirsiniz. Çok esnek bir model. Atkı, bere, şapka, yelek, hırka birçok örgüde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. Örgümün ön yüzünden görüntüsü ve arka yüzünden görüntüsü de görmüş olduğunuz gibi. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi modelimizin başlangıcı için üç ve katları olacak şekilde ilmeklerimi şişime attım. Toplamda on sekiz tane ilmeğim var. Yani üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz bu şekilde ilmek atarak modele başlıyoruz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. İlk sıramızda arka yüzden bir düz, iki ters şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. Dilerseniz altına birkaç sıra lastik ördükten sonra da modeli üzerine kurabilirsiniz. Tekrar iki ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüp arka yüzden ilk sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. İpimi tekrar kendimden tarafa alıyorum. Arttırma yapmıyoruz. İki ilmeği tekrar ters olarak örüyorum. Bir düz ördük, iki ilmeği sonra ters olarak ördük. Şimdi ipimi arka tarafa alıyorum. Şimdi iki tane ilmeğim hala duruyor, bırakmadım ve bunları tek tek düz olarak örüyorum.
Ve şu anda dört tane ilmek yaptık. iki ilmeği dört ilmeğe çıkarttık. bir, iki, üç ve dört. Arada ters ilmeğim var. Bunu ters olarak örüyorum. Tekrar iki tane düz ilmeğime geldiğimde iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeklerimi bırakmıyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. İki ilmeği bu sefer de ters olarak örüyorum. Yine bırakmıyorum ilmeğimi. İpimi bu sefer de arka tarafa alıyorum. Şişimde kalan iki ilmeği tek tek düz olarak örüp ilmeklerimi dörde çıkartıyorum. Tekrar bir tane ters. İki ilmeği yine düz ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. İlmeklerimi bırakmıyorum. İpimi ön tarafa aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum ve bırakmıyorum. Tekrar ipimi arka tarafa aldım. Şişimde kalan iki ilmeği tek tek düz olarak örüyorum. Böylelikle ilmek sayımızı iki yerine dört yapmış oluyoruz. Tekrar bir ters, iki düzümüzü birlikte düz olarak örüyorum. İlmeğimi bırakmadım. Tekrar ipimi kendimden tarafa alıp iki ilmeği bir kez de ters olarak ördüm. Yine bırakmadım ilmeğimi. İpimi arka tarafa geçiriyorum. Şişimdeki iki ilmeği düz olarak örüp ilmek sayımı dörde çıkartıyorum. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde devam ediyor. Sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp ikinci sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi örgümü çeviriyorum. Arka yüzündeyim ve üçüncü sırasındayız. Örgümüzün son sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi ön yüzde ilmeklerimizin sayısını dörde çıkartmıştık burada. Şimdi iki iki toplayarak ilmeklerimizi yine aynı sayıya düşürüyoruz. Öncelikle iki ilmeği birlikte toplayıp bunları ters örüyorum.
Tekrar bir sonraki iki ilmeği ters olarak örüp tek ilmeği düşürdüm ve yine aynı sayıyı elde etmiş oldum. Aradaki bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada yine dört tane ilmeğim var. iki iki toplayarak ilmekleri ters olarak örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bir düz. Öncelikle iki ilmeği birlikte ters ördüm. Daha sonra buradaki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Bir düz, iki ilmek toplayarak ters. Bir sonraki iki ilmeği tekrar topluyorum, ters ördüm. Bir düz, ilmekleri ikişer ikişer toplayıp ters olarak örüyorum. Son kalan ilmeğimi de düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüp modelimi tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzüne geçiyorum. İlk modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modeli nasıl kuruyoruz? Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters görmüş olduğum ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi ilmeğimizi burada ikiye düşürmüştük. Yine sıramızın ilk başında yaptığımız gibi iki ilmeği birden önce düz örüyorum. Sonra ipimi kendimden tarafa alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Fakat ilmeklerimi bırakmıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum ve şişimdeki iki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar ortada bir tersim var, onu ördüm. İki ilmeği birlikte önce düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. İki ilmeği sonra ters örüyorum. İpimi tekrar ön tarafa aldım. Şişimdeki kalan iki ilmeği ikisini de düz olarak ilmek sayımı yine dörde çıkartmış oluyorum. Aradaki ters ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin Birinci sırasında, yani ikinci modelimizin birinci sırasında sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci modelimizin birinci sırasını tamamlamış olduk. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi ön yüzden dört tane ilmek çıkartmıştık. Bu ilmeklerimizi yine iki iki toplayarak sıramızı tamamlayacağız. Önce ilk iki ilmeği birlikte alıp ters örüyorum. Hemen yanındaki iki ilmeği birlikte alıp ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. dört ilmeğimi yine iki iki toplayarak ters olarak örüyorum. Bir düz, iki ilmeği birden toplayıp ters. Bir sonraki iki ilmeği de birlikte toplayıp ters ördüm. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, ikinci modelimizin ikinci sırasını da tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. İkinci modelimizi de tamamlamış olduk. Evet, şöyle göstereyim. İpimiz biraz koyu olduğu için belki net anlaşılmıyor. Fakat zemin beyaz olduğu için biraz koyu ip tercih ettim. Evet, bu şekilde devam ediyor. Şimdi üçüncü modeli kuruyoruz. Yine kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ilmek ters. Buradaki iki ilmeği birlikte önce düz, sonra ters, sonra her iki ilmeği de düz olarak örüyoruz. Yine ters, bu sırayı da aynı şekilde devam ediyoruz. Arka yüzden de ilmeklerimizi öncelikle bir tane düz, sonra da e, çift olarak ilmeklerimizi toplayarak ters olarak örüyoruz ve modeli tamamlıyoruz. İki sıradan oluşan oldukça güzel bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.